Kendimi nasıl hissediyorum diye sorulacak olursa burası Çanakkale değil, burası etten kale, şehitlerimin bulunduğu kale. E, iki yüz elli bin tane şehit verdik burada biz. E, duygularım e, tabii ki de üzülüyorum ama buradaki vatan aşkıyla da e, Çanakkale'yi hissediyoruz.
Karatay Belediyesi Sosyal ve Kültürel Etkinlikler çerçevesinde Görmeyenleri Koruma Derneği Konya Şubesi üyelerine yönelik Çanakkale ve Edirne gezisi düzenledi.
Biz rehberimizin anlatımıyla kendimizi Çanakkale Harbi'nde miş gibi hissederek e, yoğun bir duygu içindeyiz. Şu anda Seyit Onbaşı'nın kullanmış olduğu e, topun yanında açıklama yapıyoruz. Görme engelli arkadaşlarımız her ne kadar da savaşın yapıldığı yerlerdeki bir takım şeyleri görmemiş olmasının hiçbir önemi yok. Biz kalbimizde görerek Çanakkale'yi yüreğimizde hissettik.
Türk tarihinin en anlamlı destanının yazıldığı Çanakkale ve Edirne'nin tarihi ve turistik yerlerini gezme fırsatı bulan vatandaşlar, rehberlerinde kendilerine eşlik ettiği gezide anlatılanları dikkatlice dinleyerek detaylı bilgi sahibi oldu.
Amacımız dernek üyesi arkadaşlarımızın toplumsal yaşama dahil olmaları, kendi başlarına hayata tutunabilmeleri, motor becerileri geliştirebilmeleridir. Amacımız budur.
Yerel yönetimler olarak engelli vatandaşların her zaman yanında olduklarını belirten Belediye Başkanı Hasan Kılca, Çanakkale ve Edirne'ye düzenledikleri kültür gezileriyle engelli vatandaşların sosyal etkinliklere katılımlarını artırmak istediklerini vurguladı. Başkan Kılca, kültürel ve sosyal belediyeciliği çok önemsediklerini ifade etti.